Selamünaleyküm, Köyde Bir Gün kanalına hoş geldin. Nasılsın? İyisindir inşallah. Ben soracak olursan ben de gayet iyiyim. Bugün güneşli güzel bir gün var. Hafif bir boyraz esintisi var. Onun dışında her şey normal. Hafif de bir soğuk hava var ama her şey yolunda. Mart ayı kazma kürek yaktırmadı bizim burada. Yani dün hafif karla karışık bir yağmurumuz vardı. Sadece biraz çamurumuz var. Onun dışında her şey yolunda. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Bildirimleri açmayı unutma. Bol bol beğeni ve yorumlarını bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Ee, şimdi güzel bir gün. Bugün e, ne yapacağım? Bugün sizin, sizin de görmeniz için e, güzel bir video hazırlayacağım. Neyi görmeniz için? E, on ikinci ay civarında, yani yaklaşık bundan üç ay önce bir tane çilkeklik, yaralı bir çilkeklik tuttuk. Yaralıydı, uçamıyordu. <coughs> Yaklaşık bir üç aydır da e, biz bu çilkekliğe baktım. E, yani sağlık durumunun iyi olduğunu düşünüyorum. E, kafeste üç aydır, yani kışın hayatta büyük ihtimalle kalamazdı. Ama biz onu hayatta tuttuk. Onu bugün salacağız. Hatta yani bulduğumuz yere yakın bir yerde salacağım. Çünkü aşağı derelerde çilkeklik fazla yok. Çilkeklik biraz daha yukarı kısımda, yukarı kesimde oluyor. Yani bıldırcının bulunduğu yerlere yakın kesimlerde çilkeklikte bulunuyor. Şimdi çilkekliğe nasıl baktığımdan biraz da bahsedeyim. Çilkekliğime genellikle buğda verdim. Yani yemini yem olarak, tane olarak buğda verdim. Ekstradan da e, tavuklara da verdiğim şey vardı. E, şöyle göstereyim. Tavuklara da hatta hatırlarsanız birkaç tane de video çektim. Tavuklarınız yumurtlamıyorsa o videoyu da izleyebilirsiniz. Böyle yapıyorum ben. Arpa çimlendirdim. Kafesinin içine koyuyordum bunu. Her hafta böyle bir tane koyduğum zaman, hatta on günde bir de koyduğum zaman bunu yiyordu. Hatta bunun e, şeylerini de yiyor. Bir de cillerini falan da yiyor. Tohumlarını yiyor. Yani bunun yüzde yüz olarak bundan faydalanıyordu. Çilkekliğe böyle baktım. Şimdi cık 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 da ötüyor. Şimdi bırakmamızın e, sebebi de şu. Saçlarım biraz dağınık, kusura bakmayın. Şimdi bırakmamızın sebebi de biliyorsunuz ki ilkbahar yaklaştı. Karlar eridi. Artık yani Nisan ayı, Mayıs ayına doğru artık bu hayvanlar daha da eşlerini bulacaklar, çiftleşecekler ve e, yeni yavrular dünyaya getirecekler. Bu çilkekliğin de cinsiyetinin ne olduğunu bilmiyorum. Erkek mi dişi mi olduğunu bilmiyorum ama erkekse de dişiyse de eminim ki kendine güzel bir eş bulacak ve güzel bir aileye sahip olacak. İnşallah, yani inşallah başına bir iş gelmez, uçabilir inşallah. Çünkü bir iki üç aydır kafesin içinde hiç uçmadı. Kışı da geçirdi. Şimdi bakalım neyle karşılaşacağız. İnşallah herhangi bir sorun çıkmaz. Şimdi onu tutayım ben.
Ondan sonra gidip e, bırakalım bakalım. Nerede? Aha ötüyor bak. Ha bak orada. <laughs> Seni seni gideceğim gideceğim gideceğim. Dur dur. Şimdi ben bu kafesin kapısı yoktur. Kapı yapmadım bu kafese. Şuradan açacağım ve gireceğim ben buraya. Keserimi aldım geldim. Şimdi ne yapacağız? Acele. Hemen burayı sökmem lazım. Burayı sökeceğim. Burayı sökeceğim. Buradan <coughs> içeriye gireceğim. Ben bu kafese kapı yapmadım. Şurayı da köpekler şey yaptı. Bismillah. Nasıl gireceğim lan ben buraya? Senin işin o. Nasıl işim abi lan? Gel buraya. Ayıptan o seni vay. Beni perişan etti. Bo. Perişan etti beni.
Şimdi gördüğünüz gibi gagası falan da uzamış. Bunu ben şimdi ne yapacağım? Bunu ben koynuma koyacağım. Heh. Hemen. Ne yapıyorsun lan? Burada. Hemen pislemiş. Bunu şimdi götüreceğiz. Şöyle göstereyim. Bu çilkeklik oluyor. Bunu şimdi götürüp bırakacağız. Bayağı da sert bakıyor yalnız. Bayağı da sert bakıyor. Yukarıya götüreceğiz. Çünkü genellikle şeyler yukarıda oluyor. <coughs> İnşallah uçup gidebilir. Yarasından eser yok hiç. Uçamazsa tilki milki yer bunu. <coughs> Tilki milki yerse sıkıntı. O kadar emek verdik. Şöyle.
Ne yapıyorsun lan? Sen erkek misin dişi misin acaba? Ha? Acaba nereye doğru uçacak? İnşallah köye doğru gelmez. Özledin mi dışarıyı? Ha? Özledin mi? Ya şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bu çok güzel bir hayvan var ya. Şuradan bırakacağım yukarıya doğru. Çünkü çilkeklikler genelde aşağıda olmuyor. Yukarıda oluyor. Bunu da şu yukarıda bulmuştuk zaten. Ve inşallah uçup gidebilir ya. Yani gerçekten uçamazsa çok üzülürüm. Şöyle. Şuna doğru yukarıya çıkması lazım. Şöyle durayım. Şöyle. Şunun güzelliğine bakın. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Acaba uçacak mı dersiniz he? Beni unutma, tamam mı? Tamam mı? Güzelim. Gitti. Şuraya kondu. <laughs> Gitti. Dur bakayım bir daha gidelim bakalım, oradan da kaldırabileceğiz mi? Dur bakayım. <coughs> Ama aşağı doğru gelmemesi lazım. Yukarı doğru gitmesi lazım normalde. Hadi bakalım. Yukarı doğru kaldırabilirsek geldi buraya kondu. Uçtu vallahi. Nerede? Ha burada. Ya nereye gidiyorsun ya?
Gitti öyle. İnşallah oradan döner de yukarı doğru gider. Uçabiliyor. Gördünüz değil mi? Geldim geri buldum. <laughs> Büyük ihtimalle oradan bir şeyden daha kalkarsa <coughs> oradan gidecektir büyük ihtimalle. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu anda gayet mutluyum. İnşallah yani bir şeye, bir kazaya, belaya uğramaz. Ya kusura bakmayın, gerçekten videolar telefonla çekiyorum. O da netleme sorunu oluyor, bir şeyler oluyor. O yüzden yani biraz sorun yaşıyorum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların, daha güzel videoların devamı için abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı, güzel, bereketli günleriniz olsun. Hoşça kalın. Köyde bir gün. Bugünümüz de böyle geçti.